Günaydın arkadaşlar. Bugün on altı Şubat iki bin yirmi bir. Bugün ve yarın bölgemizde hava nasıl olacak? Buna bir bakalım. Havalar iyice artık soğumaya başladı. Yüksekleri karalmaya başladı bugün itibariyle. Sahillerde yağmur şeklinde akşam saatlerine kadar devam edecek. İç ve yüksekleri karalmaya da devam edecek. Akşam saatlerinden sonra artık sahillerde dahi karla karışık yağmur şeklinde görünen durum gece saatlerine kalmadan e, kara dönecek gibi görünüyor ve gece saatlerine kadar kar şeklinde olacak. Gün içinde sıcaklık bugün beş derece, gece bir dereceye kadar düşecek. Yarına gelince yarın artık e, yerini kara bırakacak. Gün içinde çok zayıf olabilir sahiller için. Yani zaman zaman karla karışık yağmur şeklinde olabilir ama akşam saat ikiden sonra, yani on dörtten sonra e, kar iyice etkisini artıracak ve gece saatlerine kadar etkili bir şekilde sahillerde dahi e, devam edecek. Yani e, her taraf beyazlayacak gibi duruyor. E, gün içinde tabii ki sıcaklık üç iki derecelere falan düşecek. E, gece sıfır derece olacak. E, denizlerimize gelince denizlerimiz bugün e, batı yönlerden zayıf rüzgarlar olacak. Yani iki dört e, kuvvetini bulmaz. Dalga yüksekliği gün içinde bir buçuk iki metre, akşam saatlerinden sonra üç, üç metreye de geçebilir. E, yarına gelince yarın gün boyu e, sert rüzgarlar var batı yönlerden. E, dört altı yaklaşık yedi kuvvetini zorlayabilecek rüzgarlar. Dalga yüksekliği e, gün içinde fazla olmasa da iki, iki buçuk, üç metre olsa da gece saatlerine doğru e, dört, dört buçuk metreyi hatta beş metreyi zorlayabilir. Onun için denizci arkadaşlarımız ve e, üretici arkadaşlarımız bunlara dikkat etsinler. E, iki günlük hava raporumuz böyle. Artık bu akşamdan, daha doğrusu bu geceden itibaren kara giriyoruz. Bir aksilik olmazsa. E, en önemli şey bölgemizde e, Rize'de kar yağışını e, bilebilmek. Bir hayli zor.
Özellikle sahiller için tabii, yüksekler için değil. E, durum bu. Yani kar geliyor artık. E, sonraki günler, sonraki günler yine kar var. Devam edecek. Bayağı uzun soluklu. Yaklaşık üç dört gün devam edecek. Aralıklarla tabii ki. Ee, yine birlikteyiz. Ee, herhangi bir olumlu veya olumsuz gelişmeler oldukça yine sizi bilgilendireceğim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Ee, kar yağarsa da keyfini çıkarın. Fotoğraflarınızı tabii ki yine e, hava durumu grubumuzda e, bekliyorum. Güzel kar manzaralarını e, her zaman atabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.